Bugün aslında alışılanın ötesinde yazılım teknolojilerinin yanında uygulayıcıların da ne kadar bu projelerde önemli olduğunu biraz anlatmaya çalıştık. Yazılım teknolojilerinde işte kurumsal uygulamalarda, analitik uygulamalarında gerçekten yazılımın kendisi her şeyin içerisinde girmiş durumda. Bu artık sokak kapısı uygulamalarında bile artık yazılımlar kullanıyoruz. Yapay zeka da benzer bir durumda. Artık yapay zeka sadece kurumlarda değil, son kullanıcıların ihtiyaçlarını da karşılayan bir noktaya gelmiş durumda. Örnek vermek gerekirse e-iş uygulamalarında sizin ödemeleriniz otomatik olarak bankalara çıkabiliyor ya da makine bakımlarınız, onarımlarınız yapay zekalar sayesinde otomatize ediliyor ve bu iş emirleri ve operasyonlar yürütülebiliyor. Yapay zekanın son kullanıcı tarafında ise artık neredeyse bir sesi başka bir insana aktarmak birkaç klik ötede. Hatta artık yazılımların kodlarını bile yapay zeka yaptırabiliyoruz. Ama hala aslında kaynak çok önemli. Uygulamalarınız ne kadar güçlü olursa olsun doğru kaynaklarla, doğru danışmanlarla, doğru departmanlarla çalıştığınızda başarıya ulaşabiliyorsunuz. Teknolojiyle geleceği şekillendirirken hem doğru kaynakların, doğru danışmanların hem de doğru yazılımların nasıl güçlü projeler üretebileceğini bugün aslında Experteam olarak anlattık. Hem Oracle e-iş uygulamalarında kurumsal yazılım çözümleri, hem SplashBI ile birlikte analitik uygulamalarda, hem de Tazi ile birlikte yapay zeka çözümlerinde doğru danışman ve doğru yazılımın nasıl başarıya ulaşabileceğini bugün örnekleriyle de aktarmış olduk. Çok değerli CIO'larla bir araya gelme fırsatını bize verdiği için CXO Medya'ya çok teşekkür ediyorum. Hem iş ortaklarımız, hem değerli katılımcılar, hem de sizlerle birlikte çok kıymetli ve verimli bir oturum düzenledik. Umarım ileride daha güzellerini, daha başarılarını birlikte yaparız.
Günaydın. Hi, my name is Graham Spicer from SplashBI. We were speaking today at the CIO Update, invited by our partners Experteam and hosted by CXO Media. Today's presentation was all about the importance of a reporting strategy and talking about our SplashBI solutions. I hope everybody enjoyed what we said about, and we'll be happy to speak further if anybody is interested. Thank you very much.
Bugün CXO Medya'nın düzenlediği Türkiye'nin güzide IT yöneticilerinin bir araya geldiği bir toplantıdaydık. Çok verimli bir toplantı oldu. İş ortaklarımız SplashBI ve Experteam ile birlikteydik Tazi olarak. Veri konuştuk. CIO'lardan veriyle ilgili ilginç fikirler, ilginç problemler olduğunu öğrendik. Çok faydalı oldu. Tazi olarak biz Bu veriler üzerine kurulacak yapay zeka modelleriyle ilgili bir altyapı sunuyoruz. Patentli teknik özelliklerimiz, ayırt edici özelliklerimiz olan ve çok değişik sektörlerde uygulama fırsatları bulduk bunu. Umuyorum bu toplantı sonucu daha değişik sektörlerde, daha değişik problemlere de uygulama şansımız olur. Teşekkür ederim.